İstanbul Küçükçekmece'deki peruk dükkanına giren hırsızlar saç çaldı. Başta hiç şüphelenmeyen iş yeri sahibi bakın en çok neye kızgın.
Seçtiler, beğendiler, en pahalısını bulup çaldılar.
Biz burada hizmet veriyoruz, sermaye bağlıyoruz, mesai öldürüyoruz. İki insana yetecek kadar saçı alıp götürüp ticaretini mi yapacak, satacak mı, takacak mı bilmiyorum. Ekmek değil ki çalınsın.
Küçükçekmece'deki peruk dükkanına müşteri kılıklı iki kişi girmişti.
Saat on yedi sularında iki tane hanımefendi buraya gelerek saç alacaklarını beyan ettiler. yirmi üç yirmi beş yaşlarındalar, üniversite öğrencileri gibi düşünerekten yardımcı olmak istedim.
İddiaya göre kadınlar işin profesyoneliydi çünkü işletmedeki en pahalı saçlara bakmaya başladılar. İçlerinden biri Şahin Dağ'ı oyaladı, diğeri ise buradaki en pahalı saçı çantasına attı.
Bu odaya girdim, teraziyi aldım. Buradaki bir bağ saçı çantasına koymuş.
Kadınların kısa sürede gelip gitmesinden şüphelenen Şahin Dağ hemen sayım yaptı ve bir tutam saçın eksik olduğunu da anladı. Kamera görüntülerine bakınca da gerçek ortaya çıktı.
Bana maliyeti altı bin lira. Karımla birlikte işleyip sattığım zaman on bin lira. Benim canımı acıtan benim gafletim ve delaletim değil. Karşı tarafın bu hırsızlık girişiminde bulunması.
Polis üç haftadır şüphelileri bulamadı.
İnternetten satılabilir. Dikkat edilmesini isterim.